Şiddet kavramı toplumda çoğunlukla yalnızca fiziksel şiddet olarak algılansa da aslında bu kadar dar bir kavram değil. Bugün flört şiddeti üzerine konuşuyor olacağız. Aslında flört şiddeti de oldukça geniş bir kavram. Daha çok psikolojik ve dijital flört şiddetinden bahsedeceğim bugün. Partnerin korkmasına, özgüveninin, öz saygısının zedelenmesine sebep olan, psikolojik yara açan davranışlara psikolojik flört şiddeti diyoruz. Partneriniz tarafından sürekli eleştiriliyorsanız, utandırılıyorsanız, suçlu hissettiriliyorsanız, partneriniz sizinle dalga geçiyorsa, size herhangi bir konuda tehdit ediyorsa bu psikolojik flört şiddetini işaret ediyor. Teknolojik araçları partnerin kontrolü ve tehdidi amacıyla kullanma olarak tanımlanan dijital flört şiddeti ise günümüzde oldukça sık rastlanan ve çoğunlukla partnerler tarafından şiddet olduğu bilinmeyen bir flört şiddetidir. Siber flört şiddetine örnek olarak ortak sosyal medya hesabı açmaya zorlamak, sosyal medya hesaplarının şifresini istemek, arkadaşlarını incelemek, kısıtlamak, izinsiz telefon ve bilgisayarları karıştırmak, mesajlara anında cevap gelmesini beklemek, sosyal medya kullanım zamanlarını takip etmek ve sosyal medyaya konulan içerikleri kontrol edip kısıtlamak gösterilebilir. İnsanların şiddet görmekten utanması ve şiddeti normalleştirmesi gibi sebepler yüzünden flört şiddeti görmezden gelinmekte veya önemsenmemektedir. Bir sonraki videoda flört şiddetini nasıl önleriz, benzer durumlarla karşılaştığımızda neler yapmalıyız, bundan bahsedeceğim.